Evet. Postane yolundan buradan başlıyoruz. Bu tarafa doğru esnaflarımızı da tanıtalım. Evet. Kolay gelsin efendim. Evet. Kolay gelsin efendim. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz Karamürsel sokakları.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Hamdolsun efendim. Nasıl? İşler nasıl?
Allah hamdolsun, şükürler olsun.
Bir diyeceğiniz?
Karamürselli olmak bir ayrıcalık. Karamürsel, cennet Mürsel, başka bir yer.
Evet efendim.
Çok güzel.
Oldu. Söyleyeceğiz.
Herkesi buraya gelmeye tavsiye ediyorum.
Tabii.
Herkese alışverişler, iyi alışverişler.
Oldu kardeşim.
Mutlu günler efendim. İyi günler.
Sağ ol efendim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin tekrar.
Sağ olun.
Başarılar. Evet. Şimdi burası da bizim kasap Gülcan Piliç. Şöyle bir döneyim bu tarafa doğru. Şu tarafa doğru. Evet. Şöyle bir tek tek tanıtıyorum. O bayrağımız da var burada, ne güzel. Selamünaleyküm. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol, teşekkürler.
Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Sağ ol, teşekkürler arkadaşım. Sen nasılsın?
KARAMURSEL hakkında ne düşünüyorsunuz efendim? Yani cennet değil mi?
KARAMURSEL cennet.
Oldu efendim.
Cennet.
Çok teşekkür ederim.
KARAMURSEL cennet. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Arkadaşlar da biz boyumda. Arkadaşlar kolay gelsin. Arkadaşlar Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin. KARAMURSEL hakkında söyleyecek bir şey var mı öyle güzel şeyler? Mesela cennet olsun.
KARAMURSEL tek kelimeyle yaşanır, anlatılmaz.
Anlatın. Doğru söylüyorsun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim arkadaşım. Kolay gelsin.
Allah bol kazançlar versin.
İyi günler.
Oldu. Pardon, pardon. Evet, burası bitkisel boya diye geçiyor yine. Şöyle Fatih Pirinç Çevirme diye geçiyor. Buraya da bakalım. Evet, burası Fatih Çevirme diye geçiyor. Buradan Karamürsel'den çarşıya doğru gidebiliyoruz. Evet. Burada bir bak. Sağ ol, kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Şöyle.
Hayırdır?
Burası nasıl, iyi misiniz?
Belgesel mi yapıyorsun? İyi, sen ne yapıyorsun?
Hamdolsun. KARAMURSEL nasıl?
Cennet.
Oo, cennet vay maşallah. Burası da belediye binası. Evet, belediye binası olduğu yerler. Belediye kapısı geçiyor. Evet. Buraya kadar tanıttık. Burada bilgiçler var. Hemen karşıda meraklı kuru yemiş geçiyor. Murat Bey'in yeri. Murat Bey'in yeri.
Evet, kolay gelsin. Kolay gelsin efendim. Burada noktalasak mı acaba? Burada da bir yerler var. Bunlar şöyle zeytin kahvaltı için yazıyor. Kolay gelsin efendim. Pardon. Müsait misiniz? Efendim nasılsınız efendim? E, KARAMURSEL tanıtımı yapıyorum da efendim. Kusura bakmayın.
İyi bakalım yap.
Şey, cennet gibi KARAMURSEL içinde diyorsunuz. Söyleyeceğiniz bir şey var mı?
KARAMURSEL süper.
Süper değil mi efendim? Oldu efendim. Kolay gelsin tekrar. Bol kazançlar. Buradan da çıktık. Tamam. Evet, burada noktalayalım artık. Yeter.